Ee, bildiğiniz üzere iklim değişiklikleri her geçen gün etkilerini hayatımız içerisinde daha da arttırarak e, bize gösteriyor. Yani Mersin gibi topografyası oldukça kısa bir mesafede yüksekten alçağa inen bir coğrafyada selleri ve e, su baskınlarını geçmişte yaşadık. Bundan sonra da e, örneğin iki ayda, üç ayda yağan yağışın bir saatte düşmesi neticesinde ne kadar sağlam bir altyapıya sahip olursanız olun yaşayacağımız bazı durumlar olacak. Orman yangınlarını yaşıyoruz. Tabii bunların sebebine dönüp baktığımızda aslında dünyanın dört buçuk milyar yıllık hayat öyküsü içerisinde iklim değişikliklerinin dünyamızla güneş arasındaki ilişki neticesinde yüz bin yılda bir, daha kısa döngüler olan kırk bin yıllık döngüler içerisinde olduğunu, dünyanın buzul dönemleri ve buzul ara dönemleri yaşadığını biliyoruz. Ama ne zaman ki dünya üzerinde yaşayan canlılardan bir tanesi, yani insanoğlu, dünyanın yapısını kendi yaşam koşullarını iyileştirmek için değiştirmeye başladı. O zaman biz dünyanın kendi doğal döngüsü içerisindeki iklim değişikliklerinden farklı bir durum yaratmaya başladık. Dünya oluştuğu günden itibaren dünyanın ortalama sıcaklıkları iki bin santigrat dereceden başlayarak günümüze kadar belirli bir lineer eğri içerisinde azalıyor. Yani dünya soğuyor çünkü sıcak bir oluşum süreci, Big Bang'den sonra sıcak bir oluşum sürecinden soğumaya doğru gidiyor. Sanayi devriminin başladığı e, yıldan itibaren dünyanın normalde azalan ortalama, ortalama sıcaklığının, yani yaklaşık olarak on dört santigrat derecelere gelen ortalama sıcaklığının arttığını görüyoruz. Bunun sebebi de bizim e, insanoğlunun kendi yaşam kalitesini arttırmak için tırnak içerisinde yapmış olduğu faaliyetlerde kullanmış olduğu enerjinin büyük çoğunluğunun fosil yakıtlardan karşılanıyor olması.
Şu anda Mersin'de göç master planı çalışmalarımız, deprem sonrası yol haritasının belirlenmesi ve kent önceliklerinin belirlenmesine yönelik çalışmalarımızı tamamladık, yürütüyoruz. Şu anda da yerel ekonomik kalkınma çalışması için, daha doğrusu yerel ekonomik kalkınma çalışmasının bir sonucu için, bir ürettiği bir ürün için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu anlamda da bunun bu kadar yenilikçi ve bir işbirliği alanı oluşturan bir proje olduğu için de büyük bir mutluluk duyuyoruz. Yerel ekonomik kalkınma çalışmaları kapsamında projede belediyelerin bu anlamdaki yerel ekonomik kalkınma çalışmalarındaki gücünü arttırmayı, buradaki rollerini güçlendirmeye çalışıyoruz. Bunun için de biz aslında çalıştığımız bütün belediyelerde farklı şekillerde yerele özgü çalışmalar yürütüyoruz.
Ve bu süreç her zaman RESTOK projesi çerçevesinde bir analiz ve katılımcı sürece dayalı oluyor. Bunu belediyelerimizle birlikte gerçekleştiriyoruz. Biz onlara bu alanda aslında koçluk yapıyoruz. Ee, belediyelerimiz yapıyor, biz onları destekliyoruz yaptığı çalışmalarda. Yerel ekonomik kalkınma çalışmaları kapsamında Mersin'de de bir e, yerel ekonomik kalkınma analizi, paydaş toplantıları ki aranızda bu toplantıların ve görüşmelerin katılımcıları var, şu anda görebiliyorum. Ee, yine geldiğiniz için, bizimle olduğunuz için tekrar teşekkür ederim.
Transition centers.
Öncelikle yeşil dönüşüme dair genel bağlamı bir oluşturalım dilerseniz. Sonrasında size e, somut örneklerle konuyu izah etmeye çalışacağım.
And starting from the beginning, uh, I guess you all are aware of, of uh, the word transition and the meaning of transition, but just in short, uh, it really is about uh, getting used to live uh, within new conditions and uh, uh, adapt to, to uh, new conditions.
Öncelikle sözcük anlamından başlayacak olursak geçiş, dönüşüm dediğimiz şeyler yeni bir şeye adapte olma, onlara alışık hale gelme, orada hayatta kalabilme anlamına geliyor.
It has historically emerged and uh, have uh, emerged uh, during uh, its own, in its own pace, in its own time. But when it comes to green transition and the climate issue, there is a sharp deadline.
Genellikle dönüşümler, geçişler zaten tarihin doğal seyri içerisinde gerçekleşir. Kendi ağır bir ritmi vardır. Ama söz konusu olan iklim amaçlı yeşil dönüşüm olduğunda, iklim değişimi olduğunda saat e, geçmeye devam ediyor ve bunun son bir e, tarihi var yetişmemiz gereken.
Try to, to make benefit from, from this.
Yeşil dönüşüm amaçlıyorsanız bunu akılda tutmak, bundan istifade etmek önemli. Bu şeffaflık, kapsayıcılık ve yerinden yönetimden.
Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak son zamanlarda ve bundan sonra da etkisini arttıracak şekilde iklim değişikliklerinin etkisini hayatımızın içerisinde hissettiğimiz için buna dair adımlar atıyoruz. Bu adımlardan bir tanesi de Yeşil Dönüşüm Merkezi. İklim değişikliği kendisini hayatın her alanında gösteriyor. İşte aşırı yağışlar, sel felaketleri, orman yangınları gibi bunları son yıllarda etkisini artıracak şekilde görüyoruz. Bundan sonra da daha etkisini artıracak şekilde göreceğiz. Bu bağlamda bizlerin bu iklim değişiklikleriyle ilgili bazı adımlar atmamız gerekiyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak hem belediyemizin kendi faaliyetleri içerisinde daha iklim dostu bir bakış açısını etkin kılabilmek amacıyla kendi iş paydaşlarımızla, yani daire başkanlarımız ve temsilcilerimizle dün bir toplantı gerçekleştirdik. Onların bu Yeşil Dönüşüm Merkezi çerçevesinde kendi faaliyetleriyle ilgili nelerin yapılması gerektiğine dair görüşlerini not aldık. Bugün de dış paydaşlarımız olarak belirlediğimiz kent içerisindeki üniversiteler, sivil toplum örgütleri, kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcilerinden oluşan dış paydaşlarımızla bir toplantı gerçekleştirdik. Bizim amacımız Mersin'de Yürütülen faaliyetlerin hem belediye içerisinde hem de belediye dışındaki üretim sektörü de dahil bunların daha yeşil bir perspektifle yapılması, iklim değişiklikleri noktasında daha uyumlu e, ve çevreye zararları en az e, olacak, kötü etkileri en az olacak şekilde bu faaliyetlerin gerçekleştirilmesi. Bu amaçla Yeşil Dönüşüm Merkezi'nin kuruluş çalışmalarını başlattık. E, Bundan sonra yürüteceğimiz yeşil başlığı altında bulunan iklim değişikliği ve çevre konusuyla ilgili faaliyetlerimizi bu Yeşil Dönüşüm Merkezi'nin çatısı altında gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Tabii sadece belediye faaliyetleri ya da üretim sektörleri değil, aynı zamanda çocuklardan başlayarak kentteki tüm yaşayan insanların iklim değişikliği konusunda bilinçlendirilmesi, ufak adımlar olabilir ama kendi evlerindeki kullanmış olduğu elektrik, su, doğalgaz gibi kaynakların daha sürdürülebilir bir şekilde kullanılmasının sağlanması, üretilen atık miktarının olabildiğince azaltılması gibi faaliyetlerle ilgili eğitim çalışmalarını da gerçekleştireceğiz. Bu Yeşil Dönüşüm Merkezi e, Türkiye'de e, belediyeler içerisinde herhangi böyle bir Yeşil Dönüşüm Merkezi yok. Biz e, bunu kurarak Türkiye'deki e, Büyükşehir Belediyesi ya da il belediyeleri içerisinde ilk Yeşil Dönüşüm Merkezi'ni kuran belediye unvanını alacağız.